Herkese merhabalar. 2021 yılındaki doğalgaz faturamızın artık yavaş yavaş yükselmeye başladığı bir aydayız. Şimdi Kasım ayındayız arkadaşlar. İlk doğalgaz faturam geldi. Şimdi sizinle onu paylaşacağım. Dışarıda şu anda ılık, sakin, güzel bir hava var. Havalar daha o kadar şiddetli soğumadığı halde inanılmaz yüksek faturalarla maalesef karşı karşıyayız. Maalesef her şeyde olduğu gibi doğalgazdaki zamlar zaten biliyorsunuz yaz döneminde yapılmıştı. Şimdiki zamlarla beraber artık kendini gerçekten göstermeye başladı. En basitinden bununla alakalı daha önceden bir video yapmıştım arkadaşlar. Doğalgaz faturasındaki, elektrik faturasındaki, su faturalarındaki, yani bizim elzem ihtiyaçlarımız, zaruri ihtiyaçlarımızdaki en azından faturalarda bulunan KDV oranlarını en azından %8'lere düşürseler çok ciddi oranda kullanıcılara kolaylık sağlayacak, ciddi bir destek sağlayacak. Bununla alakalı bir hareketlilik sağlamak için video yapmıştım. Ama izlenmesine rağmen altına doğru düz yorum bile gelmedi. Yani biz artık bilmiyorum, herhalde alışkanlık mı oldu, alıştık mı bu zam furyasına? Eldeki avuçtaki bittiğinde mi ancak bizim aklımız başımıza gelecek bilmiyorum. Şimdi gelelim 2021 yılının Kasım ayındaki doğalgaz faturam ne kadar geldi? Hemen bunun incelemesine geçelim arkadaşlar. Öncelikle kombimizin kış dönemi için basınç ayarına, kalorifer petek ayarlarımızın kaç olacağıyla alakalı yapmış olduğum diğer videolardaki analizleri belirleyerek uygun derecelere getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Devamında oda termostatınızın çalışıp çalışmadığını, pil kontrolünü vesaire yapın. Ev içi izolasyonlarınızın kontrolünü, plastik camlarınızın ve kapılarınızın kış ayarı moduna geçirilmesini, dışarıda kalan borunuz varsa o boruların özellikleri üzerindeki izolasyonlarının olup olmadığını dikkat edin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda kombimde oda termostatı takılı olduğu için kombim çalışmıyor. İçerideki sıcaklık muhafaza edildiğinden, dışarıdaki sıcaklık da bunu desteklediğinden dolayı kombi ne elektrik harcıyor ne de bir doğalgaz akışı meydana getiriyor. Çok çok ciddi bir şekilde bize şu anda tasarruf imkanı sağlıyor oda termostatı. Tabii buradaki en elzem ilk konu arkadaşlar dış izolasyon. Eğer izolasyonumuz varsa, oda termostatımız varsa çok ciddi bir şekilde tasarruf ederiz arkadaşlar. Kanalımı yeni keşfetmişseniz oda termostatı, kombi ve tasarruf, doğalgaz tasarrufla alakalı yapmış olduğum videoları mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Ayrıca çalışmalarını yürütmüş olduğum elektrik kesintisi olduğunda doğalgaz kombimizi, evdeki aydınlatmamızı, televizyonumuzu, bilgisayarımızı, modemimizi, yani elzem ihtiyaçlarımızı elektrik kesintisi olduğunda kullanabilmek ve hayatımıza devam edebilmek için imalatını yapmış olduğum hibrit jeneratörlerimizle de alakalı sessizenerji.net, sessizenerji.com.tr adreslerine girerek ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. Bununla alakalı da kanalımda birçok inceleme ve deneme videosu var arkadaşlar. Şimdi gelelim faturamıza. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kasım ayı, yani 2001 yılının Kasım ayının içerisinde bulunduğu dönem içerisindeki ilk ve son endeks. Gördüğünüz gibi toplamda 121 metreküplük bir harcamam olmuş. Bizim biliyorsunuz bununla alakalı bir çalışma yapmıştım, araştırma yapmıştım. Her bölgede farklı bir doğalgaz parakende satış fiyatı var. Her bölgede farklı. Bununla alakalı sebepleri de sizin için gene araştırmıştım. O videoyu da bulup seyredebilirsiniz. Şimdi daha maalesef havalar çok ciddi anlamda soğumadığı halde yani bildiğiniz ben şoka girdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tüketim bedelimiz KDV hariç, yani burada KDV hariç bir şekilde 247 liralık bir meblağa tekabül ediyor. %18 KDV ile beraber toplamda 291 liralık bir fatura söz konusu. Burada sadece farklı bir özellik olarak çocuklar rahatsızlandığı için 2 hafta bir evde kalınmıştı. Bu yüzden hani devamlı doğalgaz biraz fazla yandı. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani bu rakam şu anda Kasım ayında böyleyse ben artık Aralık, Ocak ve Şubat'ta ne kadar olacağını düşünemiyorum bile. Bölgelere göre ne kadar farklılıklar var. Bununla alakalı hem fikir sahibi olabilmek ve birbirimizi haberdar edebilmek adına en azından yorumlara ne kadar faturanızın geldiğini ve hangi bölgeden birim fiyatı ne kadar olduğunu öğrenebilmek adına yorumlara yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben toplamda şu anda 121 metreküplük bir harcamam olmuş. Yaklaşık 1 metreküplükte bir düzeltme yapılmış. Düzeltilmiş haliyle beraber 123 metreküpü görmüşüz ve sonuç itibariyle bize 291 liralık, yani yuvarlak hesap 300 liralık bir fatura gelmiş arkadaşlar. Ben geçen sene en soğuklarda takriben 300-330 liralık bir fatura ile karşılaşmıştım. Ama şu anda daha havalar bu kadar ciddi anlamda soğumadığı halde gördüğünüz gibi faturamız nerelere ulaşmış görünüyor. Umarım en azından şu KDV olayını bitirirler. Gördüğünüz gibi 45 liralık burada bir KDV var. Bu KDV olsa %8'lere, yani hiç olmasın ama olacaksa da en azından elzem ihtiyaç bu. Bir gıda gibi bir şey, öyle olarak düşünelim. Yani %1'lerde, %8'lerde bir oranda bir düzeltme yapılması gerektiğini baştan beri söylüyorum arkadaşlar. Yani kendi vatanımızda elzem ihtiyaçlarımızdan da %18'lerde bir vergi alınması gerçekten üzücü. Umarım bu videolar yetkililere ulaşır. Umarım bir farkındalık oluşturabiliriz. Maalesef durum bu şekilde arkadaşlar. Yani bu şekilde bir birim fiyatla yapılabilecek tasarruf da maalesef hiçbir şekilde bütçelere rahatlama sağlamayacaktır. Artık insanlar farklı farklı seçenekler bulmak için arayışlar içerisinde. Ben de bu şekilde bir arayış içerisindeyim açıkçası. Çözüm üretebilmek için birçok fikir kafamdan geçiyor. Dediğim gibi fikirleri olan varsa yorumlardan yazabilir. Fikirleriniz benim için çok değerli. Yeni videolarda görüşmek üzere. Esen kalın arkadaşlar.